Ve iki takım bugün buradan son 16 turu vizesi almak için mücadele edecekler. İlk düdükle Adanaspor karşılaşmaya başladı. Emre Mor. Emre sıyrıldı rakibinden. Mert Müldür. Bir kez daha Emre'nin koşu yoluna. Şimdi Fenerbahçe bir kez daha geliyor. Emre aldı. Emre gidiyor. Emre Mor. Emre kaybetti topu ama sağ taraftan atak devam edecek. Şut yerden dışarıya. Mert Hakan bıraktı. Mert Müldür kullandı. Batshuayi ondan Emre'ye. Emre Mor bir çalım rakibine. Pasını da verdi. Batshuayi ceza sahasında. 3 Adanasporlu peşinde. Mert Hakan ortasını yaptı. Joshua King kafayla indirdi. Gol pozisyonu son anda savunma girdi devreye. Emre Mor doğrudan kaleciye Ahmet'e gitti. Evren'den Lukaku'ya. Emre Mor karşıladı. Taç Adanaspor'un. Mert. Mert Müldür'den Emre Mor'a. Bir kez daha Mert. Emre hareketlenmedi. Emre Mor. Batshuayi ile buluşturamadı topu. Ardından hatasını telafi etti taç Adanaspor'un. Gol yok Kadıköy'de. Emre girdi araya, kaptı topu. Ardından Lukaku'dan top dışarı çıktı. Mert yine ileri çıktı. Emre Mor. Emre sol ayağını aldı. Ortasını da yaptı. Batshuayi için yüksek top. Mert, Emre Mor. Emre Mor çalımı attı. Emre'nin yerden pası isabetli değil. Bonucci'ye çarptı kaldı. Lincoln Henrique iyi çıkarttı topu. Emre Mor pasını da verdi Mert Hakan. Mert Hakan hiç hareketlenmedi. Emre Mor, Krunic bir küçük üçgen. Mert Müldür. Emre. Bonucci'den bir kez daha Emre Mor. Bartu sağ tarafa doğru ileri çıktı yine Mert Müldür. Mert ortası. Gol pozisyonu dışarıya. Forma mücadelesi.
Takıma yarar. Onu da göz ardı etmeyelim. İşte bir yeni atak daha. Emre Mor gidiyor. Pasını da verdi. Batshuayi vuracak. Batshuayi çekti. Arkada boş arkadaşları var. Şut yandan dışarıya. Ana kadar gayet iyi, disiplinli bir şekilde mücadele ediyor. Onların da hakkını teslim edelim. Güzel bir hareketti. Pasını verdi Mert. Emre. Emre Mor. Emre'nin pası etkili geldi yine Fenerbahçe. Batshuayi biraz açtı ayağından. Yine Emre Mor. Sağdan Mert Müldür bindirdi. Arası sakatlanınca şimdi King gidiyor. Joshua King pasını verdi. Batshuayi çekti. Batshuayi pasını Emre'ye. Emre takıldı kaldı kaleciye. Emre Obera'nın bulunduğu bölgeye Bonucci karşıladı. Yerden Emre Mor. Sağdan bindirme var. Emre gidiyor. Emre birden hızlandı. Şimdi Batshuayi ama Emre koşuyu kesti. Gol pozisyonu dışarıya. Rade Krunic. Pası Emre Mor'a. Sağdan Mert Müldür çıktı ileri onun koşu yoluna doğru. Mert Hakan koşu göstermişti. Bir kez daha Emre Mor. Emre birinci rakibinden sıyrılmaya çalışırken faul. Serbest vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Başlangıç yaptı. Bonucci'den Emre'ye. Emre Mor gidiyor. Emre aldı. Sol tarafa, sağına gönderdi Mert Hakan'a. Solda iki arkadaşı vardı. Rade Krunic destek verdi atağa. Krunic. Emre. Yine Batshuayi ile anlaşamadı. Uzaklardan bir vuruş. Adanaspor 2, 4, 6 oyuncu Fenerbahçe ceza sahasında. Adanaspor'dan yakın direğe doğru kafayı sarı lacivertli oyuncular vurdu. Şimdi kontratak Emre Mor. King gidiyor, Enrique gidiyor. Soldan Mert Hakan'ın da desteği var. Şimdi Joshua King. Joshua King vurdu. Rakipten sekti. Kornere gitti top. Fenerbahçe'de değişiklikler olacak. İsmail atak yönünü sağ kanada çevirdi. Orada Emre Mor. Fenerbahçeli taraftarlar İsmail Kartal'a sevgi gösterilerinde bulunuyor. İsmail Hoca da taraftarlarını selamladı. İşte ekrana geldiği şekilde. Topun geçmesine izin vermedi İsmail Yüksek. Şimdi Emre Mor'a doğru. Emre bir anda hızlandı. Pasını da verdi. Batshuayi aldı. Bir çalım. Batshuayi! Michy Batshuayi dördüncü golünü atıyor. Fenerbahçe 5-0 öne geçiyor.
Atağa katıldı. Sağ tarafta bir boşluk. Bartu oradan geldi. Şimdi Emre Mor tek top oynadı. Sağ tarafta offside bayrağı havada. Karşı atağa İsmail girdi araya. Fenerbahçe etkili geliyor Emre Mor'la. Emre gidiyor. Emre pasını da verdi. Batshuayi bir çalım. Batshuayi. Batshuayi ben yeteri kadar attım. Artık attırayım dedi. Son vuruşu yapmak yerine pası tercih edince bir 6. golden oldu Fenerbahçe. Batshuayi'nin koşu yoluna doğru iyi bir pas çıkarttı İsmail Yüksek. Batshuayi düştü, kalktı, top hala kendisinde. Pasını da verdi. Şimdi Emre bir çalım. Emre aldı, at dedi. İsmail savunma arkasına. Emre. Emre şöyle tatlı sert bir itti rakibi onu. Çevirdi Adanasporlu oyuncular nereye? Fenerbahçeli oyunculara. Emre Mor yerde. Ona yapılan hareket faul. O da oynadıkça açıldı. İlk yarıda çok fazla top kaybı yapmıştı. İkinci yarıda rakip biraz daha boşluk bırakınca o da meziyetlerini daha kolay kullanabilme imkanı buldu. Yorgunluklar da başlayınca daha kolay adam eksiltmeye başladı Emre Mor.